den haber. Bizlere bir açıklama yaparlar. Son durumumuzdaki salgınla ilgili farklı verilerle sizlerle tekrarımıza getirmeye şöyle kalıyoruz. İstanbul adayınızda pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız? Duyacaksınız. Peki sürpriz bir isim olacak yoksa tanıyor muyuz kendisini? Şimdi çok ayıp. Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak hepsi. Ankara'da Ankara'ya mı bırakırsınız? Onu da Ankara'ya bırakıyoruz. Peki, Onu da Ankara'da açıklayacağız. Seçim beyannamesinde biz neler bekliyor olacak Sayın Seçim beyannamesini burada açıklayacağız. Yeni konferans salonunda. Tarih yes. belli mi acaba? 15 Ocak'ta demiştik. 15. 15. 15. Siz zaten bizden önce bunları öğrenmişsiniz. Hem burayı bu güzel salonumuzu göreceksiniz. O güzel salonumuzda sizlere bu strateji belgemizi açıklayacağız. Çiğdem burada yemek de vereceğiz mi? İnşallah efendim. de davetli olacak mıyız? <laughs> Tabii ki davetli inşallah. Efendim pazar günü kaç e, il adaya açıklanır? Kaç il bekleniyor? Hemen hemen yarıya yakınlı. Açıklarız. Kavga yok mu? <laughs> Şu anda biz hazırlığımızı yan tarafa doğru yapmıştık. Sizi görünce bizler de geldik, siz de durdunuz. Teşekkür ederiz. O yüzden şimdi kameramanlar zorluk yaşıyorlar ister istemez. Yo gayet iyi de. <laughs> Sizin de keyfiniz çok yerinde gördük efendim. Her zamanki gibi. <laughs> teşekkür çok ediyoruz. Çok çok sağ olun. Ol.